Bir Bizans İmparatorluğu'nda normal bir kişi olarak yaşadığınızı hayal edin. Diyelim ki bir tüccar veya bir asker veya bir aşçı veya normal bir kadın, hatta bir köle olarak. Hayatınız nasıl olurdu? Bizans İmparatorluğu'ndaki yaşam, Roma İmparatorluğu'ndaki yaşamdan nasıl ayrılırdı? Daha iyi veya kötü mü olurdu? Hala kendinizi bir Roma vatandaşı olarak görür müydünüz? Hala eski Romalılar gibi hamamlara gider miydiniz? Eski tanrılarınıza hala Roma tapıyor muydunuz? Yoksa uzun zamandır Hristiyan mı olurdunuz? Hala oyunlara gider miydiniz? Hangi oyunlar var? Gladyatör oyunları hala mevcut mu? Sadece at yarışları mı vardı? Eğer öyleyse ne kadar süre? Soru üstüne sorular. Öyleyse Bizans İmparatorluğu'nda yaşamanın nasıl olması gerektiğini bulmaya çalışalım. Bizans İmparatorluğu'nda normal bir kişi olarak yaşamanın nasıl olması gerektiğini bulmaya başlamadan önce, öncelikle Bizans İmparatorluğu'nun ne olduğunu ve bu terimin ne anlama geldiğini bilmek ilginç olacaktır. Bu terim, Hieronymus Wolf gibi geç Orta Çağ veya erken Rönesans Avrupa bilim insanlarının bir icadıdır. Bu terimi daha sonraki Doğu Roma İmparatorluğu'nu belirtmek için bir noktada tanıtmışlardır. Ancak bu aşağılayıcı bir terimdi. Çünkü Avrupalılar söz konusu imparatorluğun sakinlerini Doğu Romalılar ve imparatorluklarını Doğu Roma İmparatorluğu olarak adlandırmayı sevmezlerdi. Neden mi? Çünkü kendilerini kendi kutsal Roma İmparatorlukları ile Roma İmparatorluğu'nun gerçek halefleri olarak görüyorlardı ve bu yüzden Doğu Romalıları Roma İmparatorluğu'nun gerçek halefleri olmadıkları şeklinde meşruiyetlerini sorgulayan bir terim ortaya çıktı. Dahası, terim kendi başına anlamsızdır çünkü İmparator Konstantin tarafından Konstantinopolis'e dönüştürüldüğünde bu imparatorluğun adını aldığı Bizans şehri artık var olmamıştır. Ancak ben de Bizans İmparatorluğu terimini çok sevmesem de kullanılmasını kabul ediyorum çünkü Doğu Roma İmparatorluğu'nun Orta Çağ kalıntısı için kullanılması gerçekten mantıklıdır. Çünkü Doğu Romalılar milattan sonra 7. yüzyılda büyük bir kültürel dönüşüm geçirdi. Yani Bizans İmparatorluğu'na dönelim. Milattan sonra 700 yılda Romalıların 700 yıl önce fethettiği toprakların büyük bir kısmı istila eden Müslüman halifeliğine kaybedildi. Ve bu kayıplarla sadece geç antik çağ sona ermedi ve orta çağ başladı. Ama kültür tamamen dönüştü ve milattan sonra 700 civarından sonra Doğu Roma İmparatorluğu'nun artık Bizans İmparatorluğu olarak adlandırılabileceğini söyleyebiliriz. Bu sadece Orta Çağ'da Doğu Roma İmparatorluğu'nun kalıntısı veya Doğu Roma İmparatorluğu'nun Orta Çağ devamı anlamına gelir. Modern tarihçilerin bu terimi kullanırken anlamı budur. Çünkü günümüzde tabii ki böyle anlaşılmamaktadır. Artık bir aşağılama terimi olarak anlaşılmıyor. Ama kullanımı sadece daha küçük Orta Çağ Doğu Roma İmparatorluğu'nu belirtmek için dönüştürüldü.
Ve benim için örneğin 4, 5 veya hatta 6 yüzyılda Doğu Roma İmparatorluğu'na Bizans İmparatorluğu demek hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü o yüzyıllarda hala Doğu Roma İmparatorluğu idi. Bunu açıklığa kavuşturduğumuza göre o zaman daha önceki Roma İmparatorluğu'nun Orta Çağ devamında insanların nasıl yaşadığına bir göz atalım. Neler değişmişti? Tahmin edebileceğiniz gibi çok şey değişmişti. Orta Çağ Doğu Romanları tabii ki hala kendilerini meşru Romanlar olarak görüyorlar. Roma İmparatorluğu'nun gerçek halefleri olarak. Ama tabii ki artık önceki yüzyılların Romanları ile çok fazla ortak noktaları yoktu ve hatta daha önceki Roma İmparatorluğu veya Roma Cumhuriyeti'nin Romanları ile daha da az. En geç 7. yüzyıldan sonra dilin kesinlikle Yunanca olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Batı Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle Latin dili gözden kaybolmaya başlamıştı. Latin dili, milattan sonra 7. yüzyılın başları Doğu Roma İmparatorluğu'nun idari ve resmi dili olarak Yunanca ile değiştirildi. Ve tabii ki Doğu Romanları bile Geç Roma döneminden oldukça farklı görünüyordu. Geç Roma döneminin erken Roma döneminden ne kadar farklı kıyafetler giydiğini ayrıntılarıyla anlatan iki video zaten yaptım. Ancak 700 yılından sonra ve daha sonraki Bizans halkı tabii ki biraz farklı kıyafetler giyiyordu. Ancak Geç Roma dönemine ait birçok unsur korunmuştu. Erkekler aşağıdakileri giyerdi. Hem erkeklerin hem de kadınların giydiği uzun kollu bir iç giysi olan şemise ve amacı bugünkü atlet gibiydi. Şemizden sonra en belirgin giyilen giysi kemerli tunica veya uzun çiton idi. Bu Roma tunica manicata veya talaris modelinden alınmıştı. Bu bir giysi uzun kollu ve giysiyle birlikte kesilmiş veya omuzlarda dikilip takılmıştı. Tunica düz bir çizgi etek haline geldi ve eteğin uzunluğu dizin altından bileğe kadar değişiyordu. Tunika'nın başka bir türü olan dalmatika da yaygın olarak giyilmiştir ve en tanınabilir Bizans giysisi olarak not edilmiştir. Kol bölgesi daha geniş olan bu tunica, başlangıçta başka bir tunica üzerine giyilirdi. Dalmatika giymek, rahipleri veya hükümdarları temsil etmeye başladı. Ayrıca tarihçilere göre tuniğin altında hemen hemen tüm Bizans erkekleri bir çorap veya külotlu çorap giyerdi. Bilinmeyen, çorapların Godard olup olmadığıdır. Ancak tarihçilerin bildiği şey, çorabın üst kısmının her zaman tunika tarafından gizlenmesi gerektiğidir. Kadınlar tuniği ve geceliği erkeklerden biraz farklı giyerdi. Giymek, gecelik bileklerden, etekten ve boyundan tunikanın altından görünürdü. Kadınların tuniklerinin silüeti de erkeklerinkinden biraz farklıydı. Kadın tunikleri daha vücuda oturan bir yapıdaydı ve bu yüzden genellikle kemerler yerine korselerin kullanılmasını gerektirirdi.
Ancak bir kemer takıldığında Bizans sanatı, kemerin en az 3 farklı seviyede, göğüs hizasının hemen altında, doğal bel çizgisinde veya bel çizgisinin hemen altında takıldığını gösterir. Kadınların yakaları da farklıydı. Hala erkekler gibi yırtmaçlı ve V yaka stilleri olan tunikalar giyerlerdi. Ancak üçüncü bir türleri daha vardı. Bu da yuvarlak yaka. Sıklıkla ve sadece kadınlar tarafından giyilen bir giysi olan stola, birçok kadının önceki Roma İmparatorluğu'nda da giydiği aynı giysiydi. Dini sanat eserleri ve saray dışı kadın tasvirlerine bakıldığında, kadınların genellikle halka açık yerlerde, özellikle evliyken saçlarını örttüğü görülür. Ayrıca ne yazık ki erkeklere kıyasla sokaklarda hareket etmeleri muhtemelen daha fazla kısıtlanmıştı. Ancak İmparator Justinian'ın eşi İmparatoriçe Theodora, kadınların haklarını koruyan yasaları geçirmişti. Örneğin onun hükümetinden sonra kadınlar kötü davranan bir eşten daha rahat ayrılabiliyordu. Ayrıca zina yüzünden kadınların öldürülmesini yasakladı ve genç kadınlar ile kız çocuklarının insan ticaretini engelleyen yasaları hayata geçirdi. Dolayısıyla kadınların Bizans İmparatorluğu'nda, örneğin Frank Krallığı'nda olduğundan çok daha iyi bir yaşam sürdürdüğünü söyleyebilirim. Tabii ki dinin nasıl uygulandığı konusunda da daha önceki Roma döneminden oldukça farklıydı. 700 yılına gelindiğinde paganizm neredeyse tamamen yok olmuştu. Sadece Peloponez Yarımadası'nın bazı uzak kısımlarında bulunan dikkat çekici maniatler gibi birkaç küçük direnişçi kalmıştı. Onlardan bu videoda bahsettim. Dolayısıyla tabii ki özellikle Bizans İmparatorluğu'nun daha büyük şehirlerinde, örneğin İstanbul'da, Selanik'te veya Atina'da, tabii ki artık açıkça pagan ibadeti yapılmıyordu ve muhtemelen gizli pagan ibadeti bile yapılmıyordu. Pagan tapınaklarının tümü kapatılmış ve birçok yerde harabe haline gelmiş, kiliselere dönüştürülmüş veya yapı malzemeleri yeni binalar inşa etmek için yeniden kullanılmıştı. Dolayısıyla normal bir kişi olarak Bizans İmparatorluğu boyunca inşa edilmiş olan birçok Yunan Ortodoks kilisesinden birine doğal olarak giderdiniz. O dönemde temelde değişen bir diğer şey de Roma banyo kültürüydü. Eğer 700 yılında Konstantinopolis'te yaşasaydınız, bu eski Romalıların yaptığı gibi banyo yapabileceğiniz son zamanlar olabilirdi. Zeuxippus hamamlarının banyo için kullanıldığına dair son referans 713'tür. Bundan sonra hamamlar giderek daha fazla kullanılmaz hale geldi. Su kemerleri 626'daki Pers Avar kuşatmasında tahrip edilmişti ve 602-628 Pers Savaşı'nın büyük felaketlerinin ve daha sonraki Müslüman halifeliğine olan kayıpların ardından birçok su kemeri aslında birçok şehirde tahrip edilmişti ve birçok şehir büyük nüfus kaybından etkilenmişti ve birçok bina harabe haline gelmeye başlamıştı.
Örneğin 700 yılında İstanbul'da sadece yaklaşık 100 bin kişi yaşıyordu. Bu da sadece 150 yıl öncesine göre 500 bin kişiye kıyasla çok azdı. Şehrin büyük bölümleri 5. yüzyılda Roma'nın 3 kez yağmalanmasının ardından olduğu gibi terk edilmişti. 800 yılında İstanbul'un şaşırtıcı derecede terk edilmiş durumunu bu videoda anlattım. Ve bu yüzden Greko-Romen banyo yapma geleneği yavaş yavaş kayboldu. Bu eski gelenek sadece vaftiz havuzları şeklinde hayatta kaldı, ancak bunlar tamamen dini bir ritüel bağlamında kullanılmak üzere tasarlandı ve bu yüzden uzun süreler boyunca içinde vakit geçirmek için tasarlanmamıştı. Ya oyunlar? Eski Roma'da Koloseum'da gladyatör oyunlarına veya hayvan avlarına katılabilirdiniz. Şehirdeki birçok sirke, en büyüğü Circus Maximus'ta inanılmaz at arabası yarışlarına katılabilirsiniz. Bizans İmparatorluğu'nda bunu yapabilir miydiniz? Peki gladyatör oyunları zaten 5. yüzyılda yasaklanmıştı. Aslında birkaç kez, bu da muhtemelen 400'lerde gizlice hala gerçekleştiği anlamına geliyor. Ancak 400'lerin sonlarında Batı'nın düşüşüyle ve örneğin Konstantinopolis'te artık gladyatör oyunları için bir arena bile olmadığı için muhtemelen kayboldular. Justinianus döneminde Konstantinopolis'te hala inanılmaz at arabası yarışlarını izleyebilirdiniz, ancak imparatorluk kendisini her taraftan sürekli savaşla karşı karşıya bulduğunda ve Afrika, Mısır ve Levant'ı kaybettiğinde at arabası yarışları da obsküriteye düştü. 700 milattan sonradan itibaren at arabası yarışları çok daha az sıklıkta olacak ve genellikle daha çok törensel bir rol üstlenecekti. Ve yine de nadiren özel durumlarda, hatta 800 veya 900 milattan sonra hala eski hipodroma gidebilir ve muhtemelen o zamana kadar yaşını göstermiş olan Blues ve Greens'in eski günlerde olduğu gibi birbirine karşı yarıştığını görebilirsiniz. Ancak çok daha az gösteri ve ayaklanma ile. Yarışlar bu azalmış formda 12. yüzyıla kadar devam etti. Bu sırada hipodrom alanı yavaş yavaş önemini kaybetti ve 1453'te Konstantinopolis düştüğünde hipodrom uzun süre terk edilmiş yarı harap bir kalıntı haline gelmişti. Merhaba sevgili Geç Roma tarihi dostları. Ben Sebastian, yaratıcı ve Maiorianus'un arkasındaki kişi. Bu kısa kesinti için özür dilerim ama Majorianus'u ve kanalı desteklemeniz için yardımınızı istemek istedim. Böylece Majorianus'u Geç Roma tarihi hakkında bir kanal olarak sürdürebiliriz. Bildiğiniz gibi YouTube algoritması genellikle geç Roma tarihi gibi niş konulara çok nazik davranmaz. Ve bu yüzden Majorianus'u olduğu gibi tutmak, geç Roma tarihi hakkında bir kanal sürdürmek için gerçekten desteğinize ihtiyacım var. Böylece geç Roma İmparatorluğu'nun bu en büyüleyici dönemini keşfetmeye devam edebiliriz ve Majorianus'u ana akım bir tarih kanalına dönüştürmek zorunda kalmayız.
Patreon üzerinden veya YouTube üyeliği üzerinden beni desteklemeyi düşündüğünüz için teşekkür ederim. Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Kalbimin derinliklerinden teşekkür ederim. Majorianus kendisi gurur duyardı. Geç Roma tarihi dostları, teşekkür ederim ve videoya geri dönüyoruz. Kilise tarafından pagan olarak görüldüğü için 700 milattan sonra da dünya tiyatrosu modası geçmişti. Ancak kilise tiyatrosu hala var olabilir. Ama ne yazık ki bu %100 kanıtlanmış değil. Bu yüzden 700 milattan sonra da hala tiyatroya gidip gidemeyeceğiniz bilinmiyor ve tabii ki biri daha büyük Bizans şehirlerinin birçok pazarına gidebilirdi. Konstantinopolis'in birçok pazarı vardı. Hatta 700 milattan sonradan sonra bile tüccarlar hala uzak diyarlardan mallar satardı. Hala eski solidus tekil veya solidi çoğul, Roma döneminden bu yana aynı şekilde devam eden altın paralarla ödeme yapardınız. Ve bu durum 11. yüzyılda solidus'un ciddi değer kaybına kadar böyle sürecekti. Bir solidus 420 foles değerindeydi ve ödemenin en küçük birimleri nummi'ydi. 16.800 tanesi sadece bir solidus veren küçük bronz paralar. Peki ya köleler? Antik Roma'da kölelik çok yaygındı. Bu Bizans İmparatorluğu'nda nasıl olurdu? Birçok diğer Roma alışkanlığı gibi kölelik neyse ki Bizans İmparatorluğu'nda da azaldı. Kölelerin hakları giderek güçlendirildi, köle sahiplerinin hakları ise giderek kısıtlandı. İmparator Justinianus'tan sonra bir köleyi öldürmek cinayet sayıldı ve kölenin kendini haksızlığa karşı savunma hakkı arttı. 7. Yüzyılın ilk yarısından sonra köleler artık nadir görülen bir durum haline geldi. Ancak Hristiyanlığın artan etkisi nedeniyle toplum tarafından haklı olarak sonunda hoş karşılanmadığı halde kölelik 700'lerden sonra bile hala yasal kaldığı belirtilmelidir. Örneğin 9. yüzyılda Basil Berry'in hediye olarak 3000 köle aldığı ve Basil II'nin hadımının da birkaç bin köle sahibi olduğu söylenmiştir. Köleler hala Konstantinopolis'te satılıyordu ve örneğin Girit'in yeniden fethi sırasında 200 bin kadın ve çocuğun Konstantinopolis'e köle olarak geri götürüldüğü söylenmektedir. Ancak bu tür şeyler giderek daha nadir hale geldi ve 12. yüzyıla gelindiğinde köleler yavaş yavaş belirli toprak mülklerine bağlı serflere dönüştü, temelde bu feodal sistemin oluşmasına yol açtı. Yemekler de daha önceki Roma dönemine göre değişti. Mısır, İmparatorluğun ekmek sepeti düştüğünde doğal olarak eksik tahıl ithalatı daha az tahıl bazlı yiyeceklerin yenilmesi anlamına geliyordu. Bu yüzden et ve balık bazlı yiyecekler daha yaygın hale geldi. Ancak tabii ki tüm çeşitleriyle ekmek hala tüketiliyordu. Tabii ki Romalıların sevdiği garum adı verilen ünlü fermente balık sosu geç Bizans dönemine kadar hala çok popülerdi.
Tuzlanmış domuz eti de çok popülerdi, tavuk gibi, ancak sığır eti o kadar yaygın değildi. Çünkü sığır çoğunlukla tarlaları işlemek için kullanılırdı. Bu yüzden zengin bir yiyecek çeşitliliği buluyoruz ki bunu tabii ki kendi videomda inceleyeceğim. Ve tabii ki farklı çeşitlerde zengin bir şarap yelpazesi tüketiliyordu. Aslında Bizans şarapları Batı Avrupa'da oldukça popülerdi. Peki ya konut durumu neydi? Bizans İmparatorluğu'nun insanları nasıl yaşıyordu? Kuyunun genellikle iç avluları, banyoları, bahçeleri, çeşmeleri ve hatta küçük bir şapeli olan büyük çok odalı evleri vardı. Bu tür evlerin halka açık odaları, mermer zeminlere ve mozaiklerle süslenmiş duvarlara sahipken, genellikle ikinci katta bulunan yatak odaları gibi özel odaların içleri boyalıydı. Ancak daha büyük şehirlerdeki, özellikle Konstantinopolis'teki daha fakir vatandaşlar, eski Roma'daki insulaelere oldukça benzer, tuğla ve harçtan yapılmış insular tipi apartman binalarında yaşıyorlardı ve onların da birçok hikayeleri vardı. Tabii ki akan su yoktu. Bu yüzden hijyen oldukça basitti, yine eski Roma'ya benzer bir şekilde. Kırsal bölgelerde bir köy oluşturmak için küçük bir grup ev inşa edilebilirdi. Buradaki binaların iki katı vardı, alt kat hayvanlar için, üst kat çiftçiler için ve bir verandanın gözden geçirdiği bir iç avlu. Kırsal evlerde akan su yoktu ve iç banyoların varlığına dair bir kanıt yok. Bu yüzden Bizans İmparatorluğu'ndaki hayatın bazı yönlerden daha önceki Roma dönemlerinden çok farklı olduğunu, diğer yönlerden ise hala daha önceki Roma dönemlerine oldukça benzer olduğunu görebiliriz. Ve bu yüzden 700'den sonra bile sözde Bizanslılarda hala birçok Roma özelliği bulabilirdik. Ve lütfen beğenin ve abone olun. Böylece geç Roma İmparatorluğu'nun büyüleyici dönemine dair gelecek videoları kaçırmazsınız. Ve tabii ki Patreon, YouTube üyeliği veya PayPal bağışı aracılığıyla Majorianus'u herhangi bir şekilde destekleyen herkese teşekkür etmek isterim. Majorianus'u desteklediğiniz için teşekkür ederim. Böylece bu kanalı geç Roma tarihine dair bir kanal olarak sürdürebilirim. 800 milattan sonra da Konstantinopolis hakkındaki bilgileri öğrenmek isterseniz sağ üst köşedeki videoyu izleyebilirsiniz. Ama eğer neden Bizans İmparatorluğu terimini çok sevmediğimi daha fazla öğrenmek isterseniz sağ alt köşedeki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Romalı tarih dostlarına tekrar teşekkür ederim. Gratias Tibiago ve Benevalete.